Ne olur ne olmaz
Bu hile yok. Hileyle değil.
Ya çünkü şey... Mistik bir anı tanıklık ediyoruz. Burada bir anne kedi ve üç tane dünya güzeli yavru bulduk biz. Nerede olduğumuzu söyleyemeyeceğim. Ben diyorum ki box alayım, alalım hemen.
Bahçeye.
Yeni mi doğmuş? Evet çok gel.
Yok ya, bir aylık falan aslında.
Bir aylık falan o kadar küçükler ki. Alıyorum. Tamam ben.
Bunlar da el yapımı değil mi?
Baba bak, bak bu kadar
Tarifini de verelim, soranlara da anlatırsın.
Süper. Süper. Süper işbirliği.
Bir şey diyeceğim. Tarifi buradan alıp ona göre malzemeler alıp tekrar gidelim mi?
Ortalığı iyice karıştırdı Demir.
Uğraştırma bize. Bu hile yok. Hileyle değil. Biz gerçek yollarla kazanacağız.
Bir tane şundan rica ederim.
Frambuazlı.
Mum var mı acaba?
Tabii. Kaç tane benim uzunlardan?
Altı tane.
Bir milyon tane falan.
Evet, altı tane.
Bir milyon tane. Şey, biz bir milyon tane mum alabilir miyiz? Abla şimdi bizim bu pastanın tarifini almamız lazım. Evet, tarif.
Şimdi frambuaz alıyoruz.
Evet.
Bir kutu frambuaz. Üç parçaya bölüyorsunuz.
Evet.
Üç parça aldık zaten.
Frambuaz da aldık bu arada biz zaten.
Güzel. Le ıslatıyorsunuz. İkinci katı koyuyorsunuz. Aynı şekilde devam ediyor.
Gizli tarif. Çok teşekkür ediyoruz.
İşte bu.
Da bir sır olarak kalsın. Bizim gibi üç tane kız gelirse onlara vermeyin ama tarif olur mu?
Onlara başka tarif yok.
Evet, o yanlış tarif verirsiniz.
on dört Ekim'de doğdular.
Ya. Terazi mi oluyor?
Ne?
Terazi burcu, burcu mu oluyorlar diye hesaplama yapıyorum da. Box aldık. Yeni çöp atanlarımız hayırlı uğurlu olsun. Evet evet orası senin senlik.
Harika. Bizim pasta almak için oraya girmemiz.
Bizim hile yapmak için.
Ve pasta normalde...
Bu hile yok. Hileyle değil. Biz gerçek yollarla kazanacağız. Girip geri sahiplenip çıkıyor.
Bak her şerde bir hayır vardır.
Aynen öyle.
Kızlar gerçekten pastayı bitirecekler.
Kanka bizim de bitti.
Doğru.